Köyümüzden bir duman tutuyor. Şöyle bir arazimize çıkart dedik. Bir şey de dedik. Gel. Tarladaki kavakların şeyini yedirmişler adamlar. Şurada küçük bir sahil var diye nerede? Şurada yılan vardı, onu göstereceğim, gitmiş. Zehirli bir yılan vardı. Enik. Demek ki şu deliğe kaydı. Halaoğlu orada demek ki. Burada yatıyordu. İnsanoğlu da hani böyle bir bahar oluyor, bir yaz oluyor, bir kış oluyor. Bir de sonbahar oluyor arkadaşlar. Allah herkesi eli boş dönen kullarından etmesin.